Arkadaşlar herkese selam. Önceki videoda bedelli askerlik için yoklama başvurusu yapmıştık. Onu da sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Şimdi bedelli askerlik için hizmet tercihi nasıl yapılır ve parası nasıl yatırılır onu göreceğiz. Öncelikle yoklama başvurusu yapıyoruz. Sonra aile hekimine gidiyoruz, askerlik muayenesi oluyoruz. Ondan sonra geliyoruz, askerlik hizmet tercihi yapıyoruz. Arama kısmına tekrardan askerliğim yazıyoruz. Eğer siz de yoklama başvurunuzu yaptıysanız ve askerlik muayenesi olduysanız size de bu ekranın gelmesi lazım. Hemen burada hizmet tercihi başvurusuna tıklıyoruz. Burada bu kutucuğu işaretleyeceğiz. Bize bilgilendirme yapıyor burada. Askerlik hizmet şekilleri, bedelli askerlik, yedek subay, yedek astsubay, er erbaş vesaire diye. Tercihinize göre bu şekilde askere alınacaksınız diyor. Devam ediyoruz. Burada bedelli askerlik hizmetine yararlanmak istiyor musunuz diyor. Biz istiyoruz, evet diyeceğiz. Şimdi burada yine bize bilgilendirme yapıyor. Şu sayılı kanun gereğince bedelli askerlik müracaatınız kabul edilmiştir diye. Bize diğer gerekli bilgilendirmeleri yapıyorlar burada. Siz hepsini okursunuz. Sadece ben şunu söyleyeceğim. Müracaat tarihinden itibaren 2 ay içerisinde bu parayı ödemenizi istiyor. Yani ben de bunu bu şekilde yapacağınızı varsayarak diğer yerlere atlıyorum ve devam ediyorum. Ama yine de dediğim gibi siz bütün bilgilendirmeleri okuyun. Yine kutucuğu işaretliyoruz ve devam ediyoruz. Burada bedelli askerlik bilgileri var. Eğer bedelli askerlik çıkmazsa paranızı almanız için size askerlik şubesi ve IBAN numarası istiyor. Şubemizi seçiyoruz. IBAN numaramızı giriyoruz. Burada bedelli askerlik çıkmaması durumunda ne yapmak istediğinizi soruyor. Askerliğimin ertelenmesini istiyorum veya diğer statülerde askere alınmak istiyorum diyebiliyorsunuz. Burada kendi ne istediğinize göre seçip devam edebilirsiniz. Şimdi burada celp ve sevk dönemi tercih sıralaması var. Burası önemli. Ama burada şöyle bir şey var. Burası kesin değil. Siz yine kendinize göre seçin. Burayı sıralayın. Ama dediğim gibi 12. sıradaki de olabilir, 1. sıradaki de olabilir. Bitirdikten sonra devam ediyoruz. Burada ertelemenizi neden iptal etmek istiyorsunuz diyor. Hangisini seçtiğiniz çok önemli değil. Ama zaten okumuyorsanız direkt üsttekini seçip devam edebilirsiniz. Şimdi burası ön izleme ekranı. Burada doldurduğunuz bilgileri göreceksiniz. Burayı kontrol edin. Yanlış bir şey yoksa aşağıya gelip başvuru diyebilirsiniz. Burada hizmet tercihi başvurunuz başarıyla kaydedildi diyor. Yine burada yazdığı şekilde başvurunuzu iptal edebilirsiniz. Başvuru bilgilerine tıklıyoruz. Sayfayı yenileyelim. Evet, burada başvuru bilgilerimizi görebiliriz. Başvuru iptali yapabiliriz. Diğer bilgileri görebiliriz. Buradan sonra yapmamız gereken tek şey parayı yatırmak. Hemen şimdi para nasıl yatırılır onu da göstereceğim. Evet, bedelli askerlik parasını Ziraat Bankası'ndan yatırabiliriz. Ziraat Bankası mobil uygulamasına giriyoruz. Tüm menüye geliyoruz. Aşağıya kaydırıyoruz. Ödemelere tıklıyoruz. Buradan aşağı geliyoruz. Vergiler ve resmi kurumlar. Buradan muhasebat.
Burada TC kimlik numaramız yazılı olacak. Burada borç türünü TC kimlik numara ile sorgulamayı seçiyoruz. Zaten hemen burada ödememiz gereken tutarı göreceğiz. Tıklayıp ödemeyi gerçekleştirebiliriz. Buraya geliyoruz, onayla diyoruz ve ödemeyi yapmış oluyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz de bu şekilde bedelli askerlik hizmet tercihi yapabilirsiniz. Bedelliye bu şekilde başvurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.